Evet arkadaşlar, dışarı çıkalım da. Oh, korumalar burada mısınız? Korumaların burada olduğu iyi oldu ya. Hadi beni apar, beni götürün. Çabuk olsana lan, ne bakıyorsun? Arabamı bineyim şöyle. Yeni aldığım araba. Oh. Hadi çabuk sür karşıya. Evet geldim ya. Koruma içeride. Bakıyor musunuz kameralara? Şöyle yüzüm tanıtayım. Tamam. Cheers. Merhaba koruma. Ne durumda? Köylüler nasıl? Yani iyiler mi? Bir cinayet falan işlenmedi değil mi? İyi iyi. İşlenmedi değil mi?
Hayır patronum, hiçbir cinayet işlenmemiştir.
Tamam, çok iyi çok iyi. Oh be, sonunda ya. Sonunda bir rahatlık ya. Aynen aynen, çalış çalış, merak etme akıllı köylü. Neyse ben de hazinelerim yanına gideyim. Şurada şu korumalarda bir selam vereyim. Ey, ey korumalar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, iyisiniz demek.
Evet patronum, iyiyiz.
Evet, ben de hazinelerimi götürüp geliyorum, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, en güvenli ve ama en güvenli, dünyanın en güvenli yerine geldik arkadaşlar. Burada hazinelerimi saklıyorum. Bak orada kesin şansı var. Burada korumalar var. Durumlar nasıl gidiyor?
İyi gidiyor patron, iyi.
Tamam, çok iyi. Kapıyı açalım şöyle. Köylüler burada çalışıyor. Köylüler, işler nasıl gidiyor? He. He. Ya o ne biçim ses ya öyle çıkarıyor. Allah Allah. Lan korumalar hazineleri falan demiyorlar değil mi?
Hayır patronum, kesinlikle hazineleri ellerini sürmeye koymuyoruz.
Tamam, iyi iyi, size maaşınız artacak. Bu ne yapıyor bu? Buradaki diğer koruma nerede?
Şey.
Ne şey nerede?
Bilmiyorum nereye gitmiş lan o.
Senin gibi korumanım ben ya. Her yer kamera. Bak. Bak nereye gitmişsin, nereye gelmişsin? Cezalandıracağım, işten kovuldun, defol. Allah Allah. Balkona çıkmış. Burada nöbette durması lazım. Belki sen uyudun orada.
Hayır patron, kesinlikle uyumam ben.
Ya diyelim ki uyudun şimdi. Allah Allah. Hep burada köylere hırsızlık yaparsın olacak. Hay Allah'ım.
Kovuldun lan işten. Defol. Git gözüm görmesin seni. Eşek herif seni. Neyse ben de yavaştan evime gideyim. Ya diğer bölümlerde bina falan diktirmek istiyorum. Bak sen ya, koruman bir tanesini işten kovdum.
Niye?
Ya neden olacak işte, görmüyor musun? Balkona hava almaya çıkmış. Şey olur işte yani. Lan ne olur ne olur. Ben ona demedim mi orada nöbette dursan. Allah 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 Allah. Neyse ben evimde biraz uyuyacağım. İyi koruyun ne buraları. Arabamın tekerine bile zarar değse hepinizi işten kovarım.
Tamam patron, tekerine bile zarar değmez. Koruruz biz arabayı.
Tamam aferin. Neyse birazcık uyuyayım ya. Oh. Patron patron çabuk uyan. He ne oluyor lan? Allah Allah. Rüya görüyordum ne güzel. Ne oldu?
Patron köyümüze saldırı düzenleyeceklermiş.
Ne? Saldırı mı? Hemen tedbirleri görmemiz lazım. Beni koruyun tamam mı? Beni vurmasınlar. Nereden gelecekler?
Ya bilmiyoruz. Doğu taraftan gelecekler galiba.
Bütün askerlere deyin silahları hazırlasınlar. Çabuk olun hem de. 2 saat, 2 saate hazırlanmayın. Çabuk olun birazcık.
Tamam patron, merak etme.
İyi iyi. Beni nasıl koruyacaksın peki? Ben nerede duracağım? Evde uyuyacağım mı öylesine?
Patron hayır, biz sizi koruyacağız, merak etme.
Tamam iyi iyi. Zaten koruyacaksın. Başka bir şey mi çevirmek istiyorsun yoksa seni? Akıllı ol, işten kovarmaya yok seni.
Tamam patron, özür dilerim.
Aynen böyle akıllı ol. Arabanın da tekerine zarar değmesin demiştim değil mi?
Evet patron, öyle demiştin.
Niye araba böyle burada duruyor? Gidin garajı falan koyun.
Patron yaktı bitti ya, benzin bitti.
Ya cidden benzin al çöllerden. Öf ya öf ya. Yenisini alın arabanın, tamam böyle aynısı yok mu bunun?
Yok patron galiba.
Hasbinallah. Neyse ben bir dolaşsam. Kaç saate geliyorlarmış. Hazırlık görün çabuk.
Tamam patron, emredersiniz.
Ben gelene kadar burada hepiniz dizilmiş olun tamam mı?
Emredersiniz patron, tamam.
Ben gidiyorum. 5 dakikadan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar gideyim bakayım askerler dizilmiş mi? Aferin aferin. Hepiniz buraya bakın.
Birazdan saldırı düzenlenecektir ve hepimiz tedbirleri almalıyız. Tüm askerler, siz tedbirlerinizi aldınız ve silahlarınızı elinize aldınız. Hepiniz savaşa hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, çok iyi. Hazırsanız birazdan gelecek savaşa karşı tedbirlerimizi aldık ve onlarla savaşacağız.
Evet komutanım. Onlarla savaşacağız.
Evet, onlarla savaşacağız. Arkadaşlar, videomuzu bitirdik arkadaşlar. Serinin devamı için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Serinin ikinci bölümü gelecek. Hiç merak etmeyin. Bay bay.